Ya ben niye bunu beceremiyorum ya? Halbuki annemden yoğurma eğitimim var benim.
Allah Allah ya, biz niye hiç görmedik öyle bir eğitim aldığını evde? İşte ya. Göründüğünden çok daha zormuş bu.
Evet. Ama ben zor falan dinlemem. Buradan bir vazo yapmadan çıkmayacağım. Bu ne ya?
Bak, göreceğiz bakalım. Hadi bak al. Bak işte.
Şimdi hamuru yaklaşık sekiz on dakika kadar böyle güzelce bir yoğurmanız lazım. Ve mümkün olduğu kadar da çalıştırmanız lazım.
Beyazlar da bitti.
Çok aşırı yumuşak bir hamur değil, sert bir hamur ama e, cevap veren bir hamur.
Ne yardım edeyim?
O yüzden belli bir e, kıvama zaten kendi kendine geliyor.
Osman niye hala burada?
Şimdi bu hamurun biraz dinlenmesi lazım.
Baksana kolu da iyileşti, domuz gibi yani.
Bunu olduğu gibi de dinlendirebilirsiniz ama bezelere bölüp dinlendirirseniz daha da kolay olacaktır.
Ay Aylin. Bırak, gidecek elbet.
Şimdi ben bunu önce ortada sonra dörde, sonra da sekiz tane eşit parçaya bölüyorum.
Parla'nın babasına ihtiyacı var kızım. Ay karışma her şeye.
Şu şekilde parçaların her birini hafifçe
Efendim?
Alo yenge, ben iki gün sonra sabahın körünü aldım randevuyu tapudan.
elle yuvarlıyorum.
Adam da biraz sonra buraya çıkıp gelecek parayla. Hadi sen de çık gel.
Spatula ile bu işi yaptığınız zaman zaten böyle sekiz tane güzel hamur elde edeceksiniz.
Öyle mi? Tamam, ben evrakları hazırlayayım hemen. Teşekkür ederim.
En önemli püf noktalarından bir tanesi bu hamurlarınızı biraz böyle
Anne ben bir ofise geçiyorum iki dakika. Ceylin bir evrak istedi de aceleymiş.
Ceylin Kapadokya'da.
dinlendiriyor olmanız. O yüzden bu işi yaptıktan sonra şöyle kenara koyacağım.
Ne evraymış bu?
Ne bileyim işte Ceylin ya önemli dedi.
Hamurlarınızı bir parça dinlenmeye bırakacaksınız.
Ben fotoğrafını çekip göndereceğim.
Aşağı yukarı on beş yirmi dakika
Hadi çıkıyorum.
Aylin, ben sizi bırakayım ofise.
kadar dinlenmesi önemli. Ha, bunu yapmak olur?
Ay yok artık. Kızın için buradaysan dur.
İstediğinden olmaz. Yani e, hamurunuz açarken istediğiniz gibi genleşmez, uzamaz, biraz daha nasıl söyleyeyim size?
Ilgaz.
Ceylin.
Heh.
Aşağıda acayip tüneller var, akıl alır gibi değil.
Ne kadar aşağıda?
Bilmiyorum da bayağı gidiyor, hadi gel.
Yok yok canım, ben almayayım, sağ ol. Hayır, hava ne güzel, dışarıda ferah ferah dolaşmak varken niye ben tünele gireyim, dibine gideyim ya? Daracık istemem.
Vay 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 vay. Ceylin Erguvan Kaya'dan ilk cesaretsizlik örneği öyle mi?
Ha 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 ha. Bir kere ben senin görebileceğin en cesur kadınım canım.
Ona ne şüphe canım. Yalnız ben seninle çanak çömlekte yarıştım, hiç pes etmedim Ceylin.
Ben de başka şeylerde yarışırım ama yani ölsem inmem aşağıya. Allah Allah.
Peki. Madem cesaret yok, o zaman doğruluk. En korktuğun şey.
Ne bu şimdi? Sen sevmezsin ki böyle şeyler. Ay sana ergence gelir. Hem kimsenin özelini merak etmezsin. Sen bu tatilde beni şaşırtma yemini falan mı ettin?
Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Hadi hadi mızıkçılık yapma. Söyle bakalım en korktuğun şey.
Yapmadığım bir şeyden dolayı suçlanmak.
Güzel. Peki hiç senin olmayan bir şey aldın mı?
Hırsızlık gibi mi? Hayır.
Kızdın mı sen biraz?
Ya evet. Hiç hoşlanmadım bu oyundan.
Oho, daha en can alıcı soruma gelmemiştim. En büyük sırrın ne? Kimseye söylemediğin, herkesten sakladığın. Tamam tamam sormadık. Herkesin özeli kendine. Gel bir fotoğraf çekelim.
Oh. Metin Amir.
Ceylin kızım, e, haber vereyim dedim. Bu istediğin görüntüler var ya. Onları buldum.
Aa, gerçekten mi? Orada mıymış Arda?
Evet, doğru söylüyormuş. Bütün gece sahilde arabasındaymış. Etraftaki mekanlardan topladığım kamera görüntülerini Tolga'ya verdim ben.
Tamam, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim kızım, rica ederim.
Al bak. Ben sana söylemiştim işte. Arda oradaymış, yalan söyleme. Ne yapıyorsun Ilgaz? Ciddi bir şey anlatıyorum.
Çok güzelsin. Evet.
Bu Derya Savcı şüpheli diye tutuklu yargılama kararı vermişti ya.
Hı-hı.
İşte sözde Arda yalan söylüyordu. O gece nerede olduğunu ispat edemediler falan. Metin Amir şak diye buldu. Meğer Arda doğruyu söylüyormuş.
Yani Derya bir savcı. Senin müvekkilin tarafından bakıyor olman çok doğal. Ama o yanlı olamaz. Saldıracak tabii ki. Bence haklı yani.
Bir kere ya. Bir kere haksız da olsam benim yanımda duramaz mısın? Sırf karınım diye.
Dururum senin tarafında. Ama fikrim neyse onu da kulağında fısıldarım. Olur mu? Hı. Seviyorsun beni sen.
Hı.